Merhabalar. Bugün Python'da polymorphism yani çok biçimliliği göreceğiz. Çok biçimlilik e, obje programlamanın temelinde aslında çok önemli bir kavrama denk geliyor. Çok biçimlilik şöyle bir şey. Mesela diyelim ki bir kedi var. İşte kedi ne yapar? Ses çıkartır. Bir köpek ne yapar? E, köpek de bir ses çıkartır. Peki hayvanların geneli ne yapar? Onlar da ses çıkartır genel olarak. İşte biz buna polymorphism yani çok biçimlilik diyoruz aslında. Bir e, class'ın altında birçok class tanımlayarak ortak özellikleri kullanıma biz çok biçimlilik diyoruz. Peki çok biçimlilik ne işe yarar? Kodun daha esnek ve geliştirilebilir olmasını sağlıyor. Aynı işlemi gerçekleştirirken farklı sınıf, sınıfları ortak bir arayüzde kullanmamız olanak tanır. Dediğim gibi kedi ve köpek örneği vermiştim. E, kod tekrarında bayağı bir önüne geçiyoruz. Şimdi basit bir e, polymorphism yani çok biçimlilik örneği yazalım. Mesela buraya geleceğiz, diyeceğiz ki ben kedi ve köpek örneğinden devam edeceğim. Class diyorum. Şöyle bir tanımlayayım. Kedi diyeceğim. Daha sonrasında def e, ses çıkar. Self buraya return değil de print diyelim. Miyav. Daha sonrasında bizim bir tane de class köpeğimiz olsun. Bu da ne yapsın? Hav hav yapsın. Şimdi arkadaşlar bir de bizim bir tane daha bir tane fonksiyonumuz olacak. İşte bu çok biçimliliğin bir örneği olacak. Burada diyeceğim ki def def hayvan sesi, hayvan diyorum. Çünkü kedi ve köpek de hayvan. Daha sonrasında buraya gelip diyeceğim ki hayvan nokta ses çıkar. Daha sonrasında ise kedi eşittir kedi diyorum. Şurada köpek eşittir köpek. Hayvan nokta hayvan sesi kedi dediğimde bunu birazcık çalıştırmak istiyorum. Bakın burada ne oldu? Miyav. Miyav dedim. Hayvan sesi köpek dediğimde hav hav. Miyav hav hav. Yani ben ne yaptım? Yukarıda iki tane class tanımladım. Class'larımdan da bir çok biçimlilik fonksiyonu yaptım. Ben burada bir fonksiyon tanımladım ve bunu polymorphism olarak kullanmayı tercih ettim. Hayvan sesi dedim. Buna bir alacağım e, class ismi verdim. Parametre verdim daha, daha doğrusu. Daha sonrasında burada hayvan nokta ses çıkar diyorum. Aslında şu şöyle e, çalışıyor. Şimdi buraya geliyoruz, tamam mı arkadaşlar? Ben burada Hayvan sesi diye bir fonksiyon tanımladım, değil mi? Biz fonksiyonlarımızda görmüştük ki fonksiyonlarımız birden fazla parametre vesaire alabiliyor. Yani daha doğrusu bir parametre alabiliyor. Ben burada hayvan isimli bir parametrenin geleceğini söyledim. Peki bu hayvan isimli parametre buraya ne olarak gelecek? Ben kedi dedim ve benim burada biliyorsunuz bir kedi class'ım var. Kedi class'ımın içinde ses çıkar var. Aslında şunu demiş oldum. Kedi nokta ses çıkar diyorum ve burayı çağırıyorum. Köpek, hayvan sesi köpek diyorum. Daha doğrusu köpek nokta ses çıkar çalışıyor ve e, köpek class'ım çalışmış oluyor. Şimdi bir tane daha örnek yapmak istiyorum ben. Bunları bir silelim. Bu sefer de ne yapalım? E, bir araba örneği yapalım. Class diyelim. Araba. Burada sonrasında def hareket et. Self araba hareket ediyor diyelim. Daha sonrasında class uçak demek istiyorum. Uçak havalanıyor diyelim. Bu arada yapay zeka da çok güzel bir şekilde tanımlıyor. Class gemi diyelim. Def hareket self gemi denizde ilerliyor. Çok güzel bir biçimde benim için tamamladım. Sonra değil, diyeceğim ki ben burada bir tane liste tanımlayalım. Taşıtlar eşittir araba, uçak, gemi diyelim. Bunları teker teker şey yapmış olalım. Ve for döngümüzle ben bunları aslında e, ekrana yazdırayım. For taşıt in taşıtlar taşıt nokta hareket et diyorum. Ve bunu çağırdığımda bakın araba hareket ediyor, uçak havalanıyor, gemi denizde ilerliyor. Bu bizim polimorfimize, e, çok biçimliliğimize bir örnek olmuş oldu. Bizim miras yani e, çok biçimlilik artı miras dediğimiz bir olay var. Biz buna işte İngilizce'de polymorphism inheritance diyoruz. Şunları bir silmek istiyorum. Şöyle bir sileyim hemen. Burada class şekil diyeceğim. Daha sonrasında def alan, şöyle burayı bir pas geçelim. Şimdi alanı hesaplayacağız. Class diyelim buraya hemen. Şöyle class dikdörtgen. Bunun da şeklini alalım. Buradaki şekil class'ını dahil edelim. Yani çok biçimlilik yaparak bunu türetelim. Daha sonrasında def init diyorum. Init neydi arkadaşlar? Benim aslında e, dikdört, dikdörtgen class'ımın içinde ilk çalışacak yer.
Buraya self'ten sonra genişlik ve yükseklik parametrelerini alalım. Daha sonrasında self genişlik, self geniş diyelim. Geniş, self yükseklik, yükseklik. Daha sonrasında def alan diyorum. Self diyorum. Return self genişlik çarpı yükseklik diyorum. Daha sonrasında buraya gelelim. Dairenin şeklini alalım. Ardından init diyorum ki yapay zeka burada kodları tamamlıyor. Ben şunları bir kontrol edeyim. E, herhangi bir problem yok. Return e, pardon def alan çarpı return üç nokta on dört çarpı self yarıçap hesaplama doğru. Birazcık daha alta iniyorum. Burada diyorum ki şekiller eşittir dikdörtgen beş diyelim e, genişliğine, yüksekliğini on diyelim. Daireye de yedi verelim. Daha sonrasında burada for şekilin şekiller diyorum. Ve aslında çok güzel bir şekilde yazdırmış oldu. Ama ben böyle yazdırmayacağım. Print e, alan diyorum. Şekil nokta alan diyelim. Ve çalıştırdığımızda bakın ne oldu? Alan elli, yüz elli üç nokta seksen altı olarak çıktı. Burada tam tersini yapmak istiyorum. Mesela buraya on diyelim. Buraya da beş diyelim. Ne olmuş olacak? Bu sefer alanı yüz elli üç nokta seksen altı. Çok bir şey değişmedi. Bir şey mi yanlış verdim? Yok, hayır, doğru. Arkadaşlar bugün çok biçimliliği gördük. Ee, birazcık zor bir konu. Aslında çok zor değil ama yeni anlayanlar için zor bir konu. Ee, ben de dahil aslında çoğu kişi eminim ki hayatı boyunca projelerinde obje programlamayı çok kullanmıyor. Genel olarak buna çok alışkın değiliz. Ama kullanmamız biçim, bizim için çok önemli. Bakın biz burada, e, neredeyse işte on iki buçuk, on üç, on dört satırda boşlukları saymadan çok rahat bir şekilde bir hesaplama örneği yazdık. Bugünlük beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. E, lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. İyi günler diliyorum.